Gotik kedi ve siyah tek boynuzlu at çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Katılmak isteyenler yorumlara yazsın. Bakın arkadaşlar, siyah tek boynuzlu at ve gotik kedi çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Katılmak isteyenler yorumlara yazsın. Bu büyük bir çekiliş olacak. Umarım yani ödülü kazanan kişi kim olursa tebrik ederim. Ve siyah tek boynuzlu at. Nerede? Burada. Evet arkadaşlar, katılmak isteyenler yorumlara yazsın. Görüşürüz.